Bu mu?
Evet.
O Halis Molis ekmek kızartması.
O ne lan?
Çok güzel.
Halis Molis.
Yumurtalı, peynirli. Böyle. Biz bebekken, çocukken çok yerdik bunlardan.
Ben hiç yemezdim.
Şimdi sen de
Şimdi hazırlandık, gidiyoruz. Anne.
Arkadaşlar abimin gözlüğünü taktım.
Evet, şimdi Perşembe'ye gidiyoruz. Yason Kilisesi'ne.
Hayır anne. Perşembe mi gidiyoruz?
Evet.
Hani oraya gidiyorduk.
Buradan geçeceğiz. Markete geldik. Çocukların eline bir şeyler almaya. Marketten çıktık. Şimdi ise benzin almaya geldik. Abimler, onlar önden gidiyorlar. Tanem, <laughs> ne yapıyorsun kızım?
Burası çünkü güzel fotoğraf çekmelik yer. <laughs> Bak burası çok güzel. Tam fotoğraf çekinmelik. Ay centilmenlik yapıyorum ben sana.
Centilmenlik yap, beni içeride rehin bırakma. Gel Zeynep.
<laughs>
Ha, ne bileyim ben.
Oo serin. Tanem serin. Üzerine bir şey giy istersen.
Hemen bak toprağın sağında. Efsane geliyor. Merve. Sen giydir ayakkabısını.
Anne beni
Of, çok ağlayıcı. <laughs> Aa bak şuradan bakalım mı? Şurada vardır.
Orada yoktur.
Ufaklık tanemin şekerini aldı diye. Tanem şu an çok ağlıyor.
Bir bak.
Tamam. Bakalım varsa bakalım varsa alalım. Tamam gel.
Ben geldim.
Hayır gelmeden olmuyor. Hadi gel bakalım hadi hangisinden. Tamam ağlama daha. Gel. Ve şekeri bulduk.
Neye geldik ya? Geze geze gidiyoruz. Burası Hoynat Adası.
Neresi enişte?
Yani Hoynat Adası.
Dur sana çevireyim.
Kuşların olduğu ada burası.
Şimdi şey
Fotoğraf çektin mi? Izgara yapacağım.
Şeyler çok güzel. Hoynat Adası.
Geldik gördün mü? Ama tabii biraz daha uzun girseydik daha iyiydi.
Ya ilk önce dönüşte mi gelelim? İlk önce Yason'a mı gezelim? Yason.
Ha, ilk önce Yason'a gidiyormuşuz.
Tamam.
Dönüşte geleceğiz buraya. Evet, Yason Kilisesi'ne giriş yaptık.
Evet.
Niye? Şey almadık değil mi biz?
Ne?
Yok.
Yok. Hatta ben şu abiden dondurma almıştım. Abi.
O ayrı.
<laughs>
Oğlum ne o?
Oturacağım. Beni tut.
Şuraya baksana.
Sarı. Ama oturanlar.
Ne güzel oturuyormuşlar orada, piknik yapıyorlar.
Burası piknik çok güzel olur değil mi? Değil mi?
Aslında çekirdeği falan burada mı işte?
Ya şimdi baksana ne güzel oturmuşlar, çok güzel.
Burada mı oturalım?
Bilmem onlar ne derse.
Ya?
Evet. Çok güzel.
Sercan. Bence malzeme alma, burada oturalım mı?
Baksana.
Olur. Bir gezelim şeyi içeriye.
He, hani gezdikten sonra.
Şuraya gidelim mi diyorum, piknik orada yapalım mı?
Pikniği burada mı yapalım, az önceki geldiğimiz yerde mi?
Burası daha güzel.
Bir şey demezler değil mi?
Yok canım, ne diyecek?
Ne diyecekler oğlum?
Sahil burası.
Şeyler
Şuradaki kaya.
Burada derlerse az ileri gidelim buradan. Ne olacak?
Baba. Baba. Şurada tekne var. Bak.
Tekne değil o, tekne değil.
Tekne? Tekneye benziyor.
Kaya herhalde. Pikniğimizi burada yapmaya karar verdik. Ya aslında piknik de değil de işte. Oturuyoruz, sohbet, çerez filan.
Bunlar şimdi buraya şeyi kurmuşlar da. Şey nerede yaşıyorlar?
Burada şey yerleri var mı ya? Gel buraya, düşersin ama.
Tanem bir daha yap.
Efe sen de yap oğlum.
Tanem bir daha yap kızım.
Sahil mi?
Bak şimdi. Bir de Efe'yi çekeyim. Bak Efe.
Harikasın. Efe.
Efe.
Efe sen de yap hadi.
Sen de yap oğlum. Takla aç.
<laughs> Ay Zeynep.
Yap oğlum.
<laughs>
Efe tam şey ya, beceriksiz.
Ay Zeynep çok komikti.
Heh, o tarafa yaklaşmayın ama, tamam mı?
Aferin benim kızıma.
Aferin. Hadi.
Baba yapamıyorum. Annemi ve beni hızlı getir.
Ama öğren, arkadaşından öğren. Nasıl yaptığını öğren.
Burada da Rıdvan'a ayıp olmasın diye kaldırıyorum.
Şey oluyor mu?
Karamsar
Kaldırırlar ya şöyle.
Neyin iddiasına girdik ama?
İddia değil, oylama yapalım dedi. Rıdvan burayı istedi. Biz de o ilk yeri istiyoruz ya. Ben deyince hemen Sercan el kaldırdı. O da hanımcılar belli oluyor dedi. Sonra öbür elini kaldırdı.
Yok yok diyor, ben diyor <laughs> ortama ayak sürüyorum diyor. Ama biz de delilerle.
Eli benim için.
Yasemin de delilerle konuşuyor ama.
Çektim.
Evet.
Şey yok.
Görevliler orada kaldırıyor.
Biz sürekli geldiğimiz için şu an gezmeyeceğiz, oturacağız bu şekilde. Erkan bayağı rahat.
Gezelim biraz. Hadi Hadi gezelim eniştemler kalacakmış.
Adına girdi. Gel hadi sen de bak gel. Buraya babana söylerim seni.
Tanem bırak kızım. Tamam bırak. Bırak az. Bakalım ne yapacak.
Bak babana söylerim.
Zeynep, Yasemin'i atıyorum şimdi. Tamam, hayır tanem öyle yapma, bırak. Gel gel, gitme. Gitme kız.
Anne işte ben öyle yapsaydım gitmeyecekti.
Şimdi orada duracak.
Yiyecek misin?
Ne aldın çocuğum?
Yo, ona da Herkes aldı.
Mısır mı aldın? <laughs> Mısır aldık.
Kaç tane oldu toplam şu anda? Yerini sor ya diğerlerine. Abi sen neli yiyorsun?
Ben yemeyeceğim.
Aldım ya.
Yemeyecekmiş.
Tanem yemiyor mu?
Ben yemeyeceğim.
Aldım aldım.
Yemeyecek.
Parası verildi ya.
Ben
Tamam, bundan bir şey olmaz. Ne olacak?
Tanem mısır alıyor mu?
Midene bir şey olmaz bundan ya. Ya neli olsun, sade mi olsun?
Evet, indik biz. Buralarda piknik yapıyorlar. Biz de şimdi örtümüzü sereceğiz. Oo, düşürdüm. Örtümüzü sereceğiz. Burada oturacağız.
Poşet açmadım.
Ben böyle
<laughs> Ömründe poşet açmamış.
O kadar tüyüm yapmadım, açılacak derece.
Oğlum. Şöyle koyalım.
Tabak nerede? Tabak.
Tabaklar da burada.
Tamam. Hayır, birinin kafasına gelir. Bırak onu. Ver be. Ya bu kıza ben hiç güvenmiyorum. Sen Zeynep'i tanımıyorsun. Sen geçen gün görseydin Zeynep'i böyle demezdin.
Ne?
Önce suya, sonra kuma. Yani şey yapıyor. Hangisinden istiyorsan söyle bana.
Hangisini istiyorsun?
Dur bakayım hemen vereyim şuradan. Al oğlum.
Çok tuzlu, çok tuzlu.
Sen yeter ki iste, tamam mı aslanım?
Koyayım mı?
Şu an tamam mı? Bak. Tamam.
Tamam.
Bir kere göstereyim sana. Haydi.
Evet, tadım. Yerli içeceğimiz. Uludağ.
Yağ yok değil mi?
Yerli içeceğimiz. Yerliden devam.
Daha şey yok değil mi?
Tutuş. Al oğlum.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Ya ben de geldim.
Kesenize bereket olsun.
Helal hoş olsun, afiyet olsun. Enişte keselerine bereket.
Bunun altı var mı?
Var.
Giydirsene. Altımı çıkar.
Oynasın.
Altımı çıkar da.
Yasemin at. Sen de gel.
Çıktık biz şimdi geri dönüş yapıyoruz.
Biz Yaseminlerden ayrıldık. Onlar eve geçiyorlar. Misafirler gidecekler. Biz de kendi yolumuz üzerinde durduk. Karnımız acıktı. Şimdi Erkan hamsi almaya gitti. Çadırda da Erkan'ın arkadaşları var. Eşiyle beraber. Şimdi eve gideceğiz. Hamsiyi temizleyip oradan çadıra geçeceğiz. Tabii kıyafetlerimizi de değiştireceğiz. Sonra bakalım nasıl gelecek. Polo'yu da aldık. Polo da şimdi <laughs> biraz. Evet, Polo da geliyor.
Bir kere çıksın. Çık.
Çıkamaz, çıkamaz, getir.
Evet, hamsilerimiz hazır.
Limon nerede?
İçeride.